Oyun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda teknoloji ürünlerini inceleyeceğim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, ben Teknosa'yı seçiyorum. Teknosa'dan hangi ürünleri alacağınıza dair bir video çekeyim. Hemen biz o zaman S21'e bakalım arkadaşlar. Samsung Galaxy S21. Onun bir incelemesi gelsin. Çok merak ettim, hemen direkt gözüme çarptı. Ne kadar fiyatıymış? 13 milyar. Bir inceleyelim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi hemen buradan şuradan bir fotoğrafına bakalım nasıl bir şeymiş. Güzel, mükemmel bir tasarım var. Gayet güzel. Hemen burada özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Teknik özellikler. Ekran boyutu 6.7. Ekran boyutu 6.7. Dokunmatik evet. Ekran çözünürlüğü 2400 1080 piksel. Arka kamera 12, ön 10. Gayet güzel bir telefon. 8 GB RAM kapasitesi var. Dahili hafıza 128 GB. İşlemci frekansı 2,9 GHz. Gayet güzel bir telefon. Toza dayanıklı. Ekran çözünürlüğü 2400 1080 piksel. Dinamik AMOLED. Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Kalın.